Şimdi sevgiye geldik yine. Uzaklaşmayalım. Sevgi yok artık. Bir üst basamağa geçelim. Okuma, kendini yetiştirmek. Ulan ya bugün çoğu insan e, bir şeyi kaç saniye bakıyor? yirmi saniye, otuz saniye. Bırak bakmayı, okumuyor zaten. Google'a yazıyor bir kelime.
Sıkılıyor hemen.
Mesela diyor ki deprem, enter, bitti. İlk gördü.
İlk bir cümleyi, iki cümleye.
İlk bir cümle.
O kadar.
Şimdi, e, şimdi baktığınız zaman insan eskiden kitap okuyordu. Bugün için açıyorduk. Bakıyorduk. Bugün biz tıp kitabı okurken mesela, bugün tip bir diyabet okurken tip bir diyabet ne oluyor, ne bitiyor, hepsini okuyorduk. Şimdi onu okumuyorlar. Ne biliyorsun? Tip bir diyabet tedavi. Peki tip bir diyabet ne? Boş ver. Neyse ne işte öyle. Yani tedavisi bak geç. Hep spot bilgi var kafalarında. Bu da unutkanlığı getirdi. Çünkü beynin öğrenme şekli tek yerde okumak değildir.
Hmm.
Aynı şeyi çok yerden okursan beyin öğrenebilir. Sen mesela bugün, mesela ben akşam baktım bin beş yüz dokuzda Büyük İstanbul depremi olmuş. Sonra bin yedi yüz altmış altıda olmuş. E şimdi bin beş yüz dokuzda bin yedi yüz altmış altıyı hemen ezberleyemezsin.
Tabii.
Ama birçok yerden okudum İstanbul depremini. iki yüz elli yıllık gidişlerle olduğunu gördük. iki yüz elli hipotezi atılmış demişler. iki yüz elli yılda bir olacak.
iki yüz, evet.
Yani şu anda iki bin yirmi beşlere falan iki bin yirmi üçlere de tam değil. iki bin otuzda da olabilir. Ama Büyük İstanbul depremi olacak. Çünkü olmuş bu. Kaç sene sonra olacak bilmiyorum. on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra belki hemen. Ama bu son deprem Büyük İstanbul depremi değil.
Ama olacak. Değil.
Çünkü Büyük İstanbul depremi yıkıcıymış. Bugün bir depremin yıkıcı olması için iki tane şart konmuş. Altının üstünde olması lazım.
Bu deprem de yıkıcı olabilirdi. Süresi uzun olsaydı eğer altı nokta iki.
Altının üstünde olması lazımmış mutlaka. Yazıyor kitapta.
Hı hı.
Bir diyor depremin hissedilmesi için üst, üçün üstünde olmalıdır. Üçe kadar hissedilmiyormuş. Yazıyor. Üç, altı. Ama altı nokta iki, ama altı nokta üç. Altının üstünde olacak. yedi ve üstünde daha yıkıcı oluyor. sekiz en yıkıcı oluyor. Demek ki bu Büyük İstanbul depremi değil. Büyük İstanbul depremi bekliyor muyuz? Evet.
Bekliyoruz.
Olacak, olmuş. Çünkü Osmanlı'da bile on bin kişi ölmüş. Ki evler gökdelen yok bir şey.
Hı hı.
İki katlı kerpiç evler.
Değil. Tabii.
Onlar yıkılmış. Ve çok kötü olmuş şehir. Sonra bin yedi yüz altmış altıda bir daha olmuş deprem. Peki bu deprem ne? Bu deprem arada olan bir deprem. Ha, yer sarsıntısı.
Hatırlattı işte bize.
Bir daha olacak bu küçük depremlerden olacak. Bir daha dört olacak, bir daha beş olacak. Bu muhtemelen beş senede bir, on senede bir İstanbul hep sarsılacak.
Hı hı.
Rutin aralıklara sarsılacak bence. Benim hesaplara göre. Her zaman sarsılacak. Bunu yapay zekaya ben dün baktırdım. Bir sürü şekilde grafiklerini verdim. Dün ben sismografik analizlere baktım. Zor değil ki bunu yapmak.
Abi o kalmıştı zaten.
Google'da baktım hepsine.
Yani, e şimdi buradan bu ne anlaşılıyor demek ki? Bu Büyük İstanbul depremi değil. Büyük İstanbul depremi o tekrar olacak, büyük olacak abi. Yıkılacak. Şimdi mi?
Ama biz buna hazır mıyız? Değiliz.
Şimdi mi değil. Yarın mı değil. üç sene, beş sene. Belki yarın bilmiyoruz. Ama bunu ne yapmak lazım? Hazırlanmak lazım. Bu depremin, Büyük İstanbul depremini arttırdı mı, azalttı mı?
Hazırlanmak lazım da
Hayır, alakası yok. Çünkü bir İstanbul depremi için büyük hatların, fayların kırılması lazım.
kırılması lazımmış.
Büyük, yani otuz kilometre, elli kilometre fayların kırılması lazım. Yazıyor bu da. Ulan Wikipedia'da bile her şey yazıyor artık. Yani bir şey okursan da, açarsan da yazıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Ya bugün azıcık biraz entelektüel bir insansan, azıcık okursan, o zaman okumayı da geldik. Kimse okumuyor. O dövüşme. O on demiş, o on demiş, o on demiş. Ulan senin aklın yok mu senin? Ben kimseyi ben dinlemiyorum vallahi. En iyi aklım benim aklımdır. Koy gitsin.
İşte araştırmak lazım.
Bir yukarı çıkalım. Kendini gerçekleştirmede. Kendi kendine bir şeyler yapmak. Başkalarına yardım etmek. Artık çünkü kendini aşmışsın diyorsun ki ya bir dakika ben yardım ettim. Başkalarına da artık hallettim. Onlara da yardım edeyim birader. Ya şu, şu kızın bir sorunu var, çözelim lan bunu falan. Bu hiyerarşide bu gidilecek. Ulan ne Maslow hiyerarşisi kalmış şu an. Ondan sonra biz şundan bahsediyoruz. Yani ben şu topluma karışmaktan korkuyorum. Ben mesela giderken mesela bu şapkamı takıyorum mesela. Tanınmamak için.
Hepimizde var tabii.
Çünkü bazen bana gösterilen tepki çok farklı olabiliyor.
Ya seven var, sevmeyen var.
Ya severken öldüren de var.
Yani ben severken öldüren var.
Ya Elmayra vardı eskiden, böyle sıkardı böyle. Vıcık böyle çocuk böyle orada <laughs> bütün canlıları şey yapardı. O canlılar ölürdü. Tabii onlar çizgi film oldu ölmezdi ama öyle sıktım ölür.
Doğru. Yani.
Yani ben bazı Elmayralık da oluyor. Yani şunu söyle, söyle şey yapmak lazım. Yani bir başka bir dünyaya uyanmış durumdayız.
Maalesef.
Onun için yani şunu bir seslenmek istiyoruz. Artık farklı bir dünyadasınız. Eski dünya yok.
Siz bir de hep şey diyordunuz.
Onun için herkes şu anda kendinden sorumlu.
Öyle. İnsanlar çıldıracak, delirecek, intiharlar artacak dediniz.
Evet, evet,
Her geçen gün bu haberleri duyuyoruz.
evet.
Hakikaten insanlar çıldırdı.
Daha kötü olacak. E, tabii çıldı. Bunu hep söylüyorum. Yani çünkü bazı şeyler iyi şey yapılmadı. E, ne onun adı, ele alınmadı. Yani mesela dediler ki işte yani düşünsene insana benzine kurşun koymuş, bir şey olmaz gibi gelmiş. Olmuş. Eskiden biralara radyum koyuyorlarmış. E, nükleer güç yapsın diye. İçenden mide kanseri oldu. Boğaz kanseri. Delilik.
İşte.
Ama onlar onu nükleer bir şey diye koydular. Saatlerin içine radyum koydular. Gece parlasın diye, ışısın diye. O takanlar kemik tümörü oldu. Yani bunu insanlar kötü niyetten yapmadı. Öylesine yaptı. Aşı, M R N A aşısı. Bir denemeydi. Kötü niyetten yapılmadı. Ama yan etkileri vardı. Bir sürü insan miyokardit oldu ve ritim bozukluğu oldu.
Ya.
Şu an adam hiç kalp krizi geçirmedi, hiç göğüs ağrısı olmadan küt diye düşüyor.
Ritim bozukluğu. O kadar çok ritim bozukluğu var ki.
Çok.
otuz beş yaş ritim bozukluğu. kırk yaş ritim bozukluğu. Hocam çarpıntım var. Hocam benim kalbim bir farklı atıyor. Ara sıra tekliyor. Dolu. Ve artık ölümler öyle göğüs ağrısıyla gelmiyor. Küt.
Gidiyor aniden.
Ritim bozukluğu öyle öldürüyor zaten. Direktman V T, ventriküler taşikardi, ventriküler fibrilasyona giriyor. Küt gidiyor. Ve C P R yapsan da hayır. Onu defibrilatör yapıyoruz yine dönmüyor. Dönmüyor yani. Normalde dönüyorlardı. Bugün acil hekimlerine gidin sorun. Ya dönüyor mu? Dönmüyor diyorlar. Bu sefer yanında şimdi yok amiodaron veriyoruz, yok magnezyum veriyoruz. Yani artık ritim bozukluklarını da durduramıyoruz. Bizim o kardiyoşokla, elektroşokla. Yani geri gelmiyor. Kalp tekrar geri gelmiyor şeyi. Ritmi gelmiyor. Bir gariplik var. Yani demek ki her yapılan bir şeyde bir şey olur. Onun için her şey bir bedelle sonuçlanır.
Hmm.
Sen mesela şimdi ruj sürüyorsun. Rujun içinde östrojen var. O ruju çocuk sürdüğü zaman anne rujunu çocuk erken adet oluyor. Şimdi biz düşünüyoruz çocuk neden altı yaşında adet oldu diye. Bir bakıyoruz ruj sürmüş. Anasının rujunu sürüyor. Heves etmiş sürmüş. Ya anladın mı?
Kimin aklına gelir yani bizden?
Ama işte sıkıntı. Hani çilek de aklımıza geliyor şimdi erken adet görme. Ama ruj mesela olabiliyor. Hani bunu nasıl görüyorum ben? Deneyimle.
Değil mi?
Ya şunu söyleyeceğim yani. E, hayat okumaktır ama deneyimdir. Çok gezen mi bilir, çok okuyan da. İkisi de.
İkisi de.
Bunu tartışmak olabilir mi? Biri diyor ki çok okuyan mı bilir, çok tartış tartış. Deli bunlar. Boş. Onun için artık insanların bu boşluklardan kurtarma. Ha, ben bu boşluklardan kurtulmak istemiyorum. Abi your life, your choice. Ben ne yapayım? Ben kimseden sorumlu değilim. Ben burada mesela gelip anlatıyorum. Ondan sonra.
Hı hı.
He, deprem için bir sürü de analiz yaptım. Daha çok şey de biliyorum. Gerek yok. Çünkü açıkladığım zaman ne oluyor? Ha sen depremci değilsin. Bana kalsın.
Evet, bayağı bir araştırmalar yaptığınızı biliyorum da.
Ha tabii ben okur ben ilk ben ben e, ben sayfada kırk elli sayfa okuyabilen bir adamım saatte. Ben okuyamaz mı sanıyorsun deprem kültürünü ben?
Okursunuz.
Ben geçen defa şeyde de çok okudum. Düzce depreminde. Sonra işte o büyük Maraş depremi orada da çok okudum. Ondan sonra nasıl oluyor? Bir de şimdi bir şey oldu mesela. Ee, yani e, antropo şey şey oldu. Ne diyelim ona? E, insan e, eliyle değil, insanın yaptığı şeyler de bazen depreme sebep olabiliyor.
Evet, orada mesela o sondaj çalışmaları falan, petrol aramaları falan tetikleyebilir diyorlar.
E, ha ben sondajdan bahsettim, şunu buna bir sürü şey var. Sadece onlar değil, bir sürü bir sürü şey. Bir sürü var. Onlar bir liste halinde. Yani biraz araştırırsan neler olduğunu görebilirsin, ne olur.
Neler var?
Yani demek ki kurşun nasıl sıkıntılar yaratmışsa ve iyi niyetli koymuşsa şu anda iyi niyetli yapılan şeyler de bazen depreme sebep olabilir.
Olabilir.
Ve şiddeti de dört civarı, altı civarı oluyormuş.
Evet. Tetikliyor işte bir şeyler.
Yani, yani tetikliyor bir şey. Hem bu harp değil.
Evet.
Ama harple de yapılabilir mi?
Yapılabilir ama böyle küçük depremler değil.
Tetiklenebilir mi? Tetiklenebilir.
HAARP daha büyük depremler tetikleyebilir. Mesela, bu, mesela biz biliyoruz ki depremlerden önce kırk bin dediğimiz, yani kırk kilohertz'de bir radyo dalgası oluşuyor. yedi gün önceden başlıyor bu kırk kilohertz'de. O zaman bunu çok zamanda ta, ta, şey yaptım ben. kırk kilohertz'de çok uğraşırım yani ben. Ben bizim hayvanlarla uğraşıyorum ben. E işte zeytinyağıyla e, şeyi e, ne onun adı, telefonunu kapat.
<laughs> Bu da iyi. Telefonumun da evet burada şu anda şeye bağlı olması da enteresan oldu.
Ha, telefonu kapat.
Neyse evet.
Lütfen telefonunuzu kapatınız.
Yok, telefon kapalı da bilgisayara bağlanınca.
Ha, yani hadi onlar neyse uzun. Şimdi deprem hikayesi anlatsam burada üç gün. Ben depremcilerle birbirimize girerim. Oytun depremci değil. Ki ama benim kadar de- depremi kimse okumadı. Bak emin ol. Çünkü gerçekten bu kadar insana buna zaman ayırmıyor. Bazı insana buna zaman ayırması lazım. Yani deprem kültürüne ne oluyor, ne bitiyor. Gerçekten bir kült var. Bugün ben bir baktım mesela depremle ilgili hemen şöyle bakıp bir sürü e, binlerce makale oluyor. Mesela onları bir tarihi versen neyin ne olduğu çok hemen anlaşılıyor esasında. Ama
Üstü kapalı konuşuyorsunuz şu anda böyle.
e, evet.
<laughs> Çaktırmadan çaktırmadan.
Ama bu HAARP değil, onu sana söyleyeyim.
HAARP değil.
HAARP değil.
Hı hı.
Büyük İstanbul depremi olacak. Bu o değil.
Büyük İstanbul depremi peki doğal yollarla mı olacak yoksa
Büyük İstanbul depremi doğal yolla olacak.
doğal olacak?
Evet.
Hı. Hiç kimse tetiklemeyecek, HAARP girmeyecek işin içine, gemi gelmeyecek.
Hayır. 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 O, o gemi hikaye.
Öyle mi?
HAARP gemiyle öyle olamaz.
Hı.
HAARP çok başka bir şey. İyonosferin ısıtılmasıyla ilgili bir şey. Büyük bir güç lazım. HAARP teorik olarak yapılabilir. Yani o rezonans oluşturulabilir. Ondan sonra e, bir de e, şöyle bir şey var. Belli, hani şunu söyleyelim. E, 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 hani HAARP bu depremin şey değildi, konusu değildi.
Yok, bu depremin değil ama Maraş için konuşuluyordu.
Ben de söyledim Maraş için.
Hı.
HAARP'la bu tip depremler oluşturabilirdim. Ama orada büyük bir su kütlesi vardı. O su kütlesi de depremlere şey olmuyor. Su kütlesinin olduğu yer deprem oluyor. Çünkü özellikle sonradan yapılan göller. İnsan elle yapılan.
Hı.
Çünkü ya levhalar ya böyle kayıyor ya da böyle kayıyor. E şimdi sen bunun üstüne ağırlığı bindirmişsin, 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 bindirmişsin.
Bilmiyorum.
Kay kaydırabilirsin. Ya da barajı boşaltırsın yine. Yani ağırlık da deprem yapıyor. O suyu çekmek de deprem yapıyor. E o zaman sen barajın kapaklarını açtın mı deprem. Barajı doldurdun mu yine deprem.
Hı.
Bir sürü örneği var bunun Amerika'da. Sondaj çalışmaları öyle. Falan falan filan bir sürü var böyle etken. Yani baktığınız okuduğunuz zaman oluyor. Peki belli bir yerde hazır bir şey fay hattı hazır olduğu zaman kırılabilir mi? Kırılabilir çünkü ısınıyor.
Kırılır.
Ve bunu siz uydudan görebiliyorsunuz fay hattının ısındığını.
Tabii.
Bu bir bilim ya. E bu bilim şey gibi olmuş bu yani, bu deprem bilimi, insana bunu araştır. Ya yer kabuğu kırılmış bir yumurta gibi her yer kırık. Çünkü bütün o levhalar hareket ediyor birbirinin altına falan filan. Neyse.
Hı hı.
Sonuç.
İstanbul depremi olacak. Ne zaman bilmiyoruz. Önlem almak lazım. Herkes şehir dönüşüme gitsin. Tekrar İstanbul'u yapılandırsın. İki, toplanma alanları falan yapılsın.
Var da kapalı ya.
Ha, ya kapalı ya. Çok, yok ortalıkta. Ha, yani toplanma alanları yapılsın.
Yok zaten binadan da.
Üç, insanlar deprem hakkında tekrar bilinçlendirilsin.
Hı hı.
Tekrar gündeme geldi. Dört, yani şimdi birisi diyor ki asla deprem olmayacak. Böyle bir şey denilemez.
Çok büyük, çok ciddi bir açıklama bu.
Ha, ondan sonra
Böyle bir şey olamaz yani. Şimdi mi? Bak şimdi deprem olmuş dört nokta üç artçılar.
bunlar artçılar.
Neyse ki hissetmedik.
Ha, artçılar gelecek. Artçılar devam ediyor yani. beş gün, on gün, on beş gün, yirmi gün devam, devam eden artçı var. Bu artçılar devam ediyor. Yani altının üstünde de artçılar devam edecek.
Tabii tabii edecek de daha zaten.
Ya tamam. Yani sonuç o zaman biz bu depremi, böyle küçük depremleri, yani yıkıcı olmayan depremleri üç yılda bir, iki yılda bir, beş yılda bir, on yılda bir yaşayacağız. Küçük fay hatları kırılması, etkilenmesi.
Tabii.
Bir de çok büyük tabakaların kırılması, büyük tabakaların enerji biriktirmesi çok uzun zamanda olduğu için iki yüz elli yılda biriktirebilmiş. Çünkü levhalar sıkışmış, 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 zırt diye kaymış bu. Demek ki şöyle söyleyeceğiz. Uzun zamanlardan sonra büyük depremler, kısa zamanlardan sonra küçük depremler olacak. Falan filan baktığın zaman. Öbürsü çıkıyor bir şey diyor. Ya deprem hazırlıklı olun ya. Bunu şimdi olmaz, olur, olur, olmaz diye tartışmanın ne anlamı var?
Çok da geç kaldık sanki hocam ya. Artık ne kadar hazırlıklı olacağız. Millet şimdi akın akın gitti İstanbul'dan işte.
Yani neyse şimdi yani ama işte tekrar söylüyorum, bu Büyük İstanbul depremi değil, Büyük İstanbul depremi gelecekte olacaktır.
Kaçıyoruz.
Onu size söyleyeyim. Ondan sonra ama böyle üç beş yılda bir, on yılda bir, yirmi yılda bir küçük yıkıcı olmayan altı şiddetli depremler olacaktır diyelim ve bunu geçelim.
Olacaktır. Evet geçelim. O,
Ve ben buna sıkıldım zaten.
bu konudan mı?
Hayır, her şeyden.
Programdan mı?
Profesyonel sıkıldım.
<laughs> Gerçekten mi?
Aynen öyle.
Aman o zaman kapatıyor muyuz? Deprem de oldu zaten, kaçalım. <laughs>
Hayır canım yani deprem olacak yani. Dünyada hep deprem oluyor. Ya günde olan yer sarsıntısı sayısı üç bin, beş bin, beş bin bütün dünyaya bakıyoruz yani.
Evet oluyor, ona bir şey demiyorum da. Tabii ki hissetmiyoruz da.
Dünya, dünya devinimli bir yer, hareketli bir yer.
Hı hı.
Devinim devam ediyor. Bu olacak. Onun için İstanbul'un şehir dönüşüme gitmesi lazım. Hep bu aynı şekilde şey yapılıyor.
Dönüşüyor.
Ha, dönüşecek yani.
Yıllardır.
Tekrar dönüşecek, olacak. Bu, bu bilinç sağlanacak. İnsanlar evin içerisinde nereye çok kapan yapacağını tekrar öğrenecek.
Hı hı.
Antrenman yapacak. Bu iş. Bugün mesela Japonya'da deprem oluyor. Bütün çocuklar çöp kapan, işte güvenli yerleri biliyor.
Hı hı.
Kimse merdivenlere koşmuyor. Çünkü merdivenin altı yok. Çöküyor.
Biz de hemen merdivene koşuyoruz.
Ha, yani anladınız mı? Demek ki okullarda antrenman yapılacak. Hani bir laf vardır. Her şey experience, deneyim, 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 deneyim. Öyle bir şey olur. Onun yerine Yani limbik sistem yerine, kaç kurtul yerine mantıklı. Ama mantık nasıl ortaya çıkar? Okuyarak, çalışarak, deneyimleyerek yapılır. Onun için vah vahla değil, önlem alarak. Mesela biz adama ne diyorum ben? Abicim sigara içme, yemek borusu kanseri olursun, mide kanseri olursun diyorum. Yutamazsın diyorum. Ya da işte akciğer kanseri olursun diyor. Bakarız diyor. Aha. Bakınca görüyorsun. Değil.
Hı hı.
Onun için her zaman önceden önlem alacaksın yani. Bu hani öyle yani sonuçta proaktif olmamız gerekiyor.
Öyle.
Bu bizim için e, şey. Zaten burası fay hatlarının çok olduğu bir yer. Her yer fay hattı. Yani haritaya bak. Fay hattı yaz çıkıyor işte. Her yer kırık Türkiye, her yer fay hattı.
İşte o fay hattının üzerine de ev yapmayaydık yani. Bir de.
Hayır canım yani sonuçta ne oluyor?
Ya oluyor ama işte önlemlerden biri de o.
Başka evet fay hatları işte aktif mi değil mi hepsi biliniyor. İşte dö- dövüş dövüş kavga. Bilim adamları işte öbürsü öbürsünü kötülüyor. Öbürsü öbürsünü kötülüyor. Twitter'da oncular buncular birbirine girmiş. Anlamsız. Bugün sağa klik bastığınız zaman translate tuşu var ya. Bir okuyun.
Doğru.
Earthquake yazın. Hatta onu bilmeniz gerekirse deprem yazın.
Deprem yazın.
İngilizcesini bulun. Bir yazın bir internette. Bakın bakın. Sonuç. Her koyun kendi bacağında asılır. Sokma akıl par etmez. Ak akçe kara gün içindir.
<laughs> Der, o devam eder yani.
Besle kargayı oysun gözünü.
Yaşamak yani.
Ondan sonra tecrübe bilme göt attırır.
Klasik Oytun Erbaş sözü.
Evet.